Ee, ben işte bir seneden beri, hatta iki seneden beri fibromiyalji hastasıydım. Doktora gittim, omuriliğim S olmuştu. Dört tane karpal tünel sendromu çıktı. Yani hayattan hep böyle zevk almama, mutsuzluk. Sizi takip edip iyice dinledim yani işin şeyini öğrenmek için. Yani çoğu zaman soru yazmadım. Sadece dinledim canlı yayınlarda. Kitaplarda okuyup notlar alınca kendime bir çalışma yaptım işte. Sonra gözümün önünde iş yerinde bir e, darbe yemiştim birinden. Hani e, seni değer yerine konmuyorsun ya.
Hı hı.
Değersizlik yani. Ben orada çok çalıştığım halde değersizlik yani değersizlik gördüğüm için o kişiyi işte önce öfke çalışması yaptım.
Aynen öyle.
Sonra affettim. Sabah kalktığımda ben normalde yedi sekizde uyuyan bir insanım. Sabah kalktığımda bir ton dayak yemiş gibi uyanıyordum. Ve doktorun verdiği ilaçları üç ay dört ay kullandım. Kortizonlu olduğu için kilo aldırdı bana. Hapları içmedim yani. Sabah kalktığımda şöyle bir baktım yani bileklerime baktım. Bileksizlik çalışamıyordum. Yani belimde aşırı derece ağrılar oluyordu. Sanki sabaha kadar dayak yemiş gibi uyanıyordum. Bir kalktım kendime bir baktım hiç ağrımsızım yok. Harika bir şeydi yani. Sonra haplara devam etmedim. İşte üç aydan beri de içmiyorum hapları.
Vallahi siz fibromiyaljinizi bir gecede bitirdiniz mi yani?
Evet hocam.